Merhabalar, bugünkü konu kuvvet alanı analizi. Bugün konuyu özetleyelim. Bir sonraki videoda bu konuyu pekiştirmek için örnek bir çalışma yapalım. Kuvvet alanı analizi değişimi destekleyen ve engelleyen kuvvetleri analiz etmeye ve daha iyi kararlar almaya yardımcı olan bir değişim planlama aracıdır. Bir değişim planlanırken veya bir kararın uygulanmasının önündeki engeller analiz edilirken kullanılır. Bu yöntem değişimi destekleyen kuvvetler ve engelleyen kuvvetleri ortaya koyarak doğru kararlar almayı kolaylaştırır. Mevcut durumda her zaman iki tür kuvvet vardır. Destekleyici kuvvetler, değişimi kolaylaştıran unsurlar. Engelleyici kuvvetler, değişimin önünde duran engeller. Bir değişimin başarılı olabilmesi için destekleyici kuvvetleri arttırmak, engelleyici kuvvetleri azaltmak gerekir. Kısaca değişim, destekleyici kuvvetlerin toplam gücünün, engelleyici kuvvetlerin toplam gücünü açık ara geçmesiyle gerçekleşir. Bu analiz ne zaman kullanılır? Değişim gerekli ama uygulanabilirliği belirsiz olduğunda. Bir sorun var, değişim gerekli ancak nasıl yapılacağı belirsiz. Örneğin üretim hattında fire oranı çok yüksek. Sebep ham madde mi, makine ayarı mı, operatör hatası mı? Çözüm makine yenilemek mi, personeli eğitmek mi, yoksa prosesi değiştirmek mi? Bu belirsizlikleri görmek için analiz yapılır. Çok sayıda paydaş olduğunda değişimden etkilenecek birden fazla departman ya da grup varsa her birinin farklı çıkarı ve endişesi olur. Örneğin bakım onarım süreçleri dijital ortama dönüşecek. Operatörler zaman kaybı diyerek sisteme girmek istemeyebilir. Bakım ekibi taleplerin anlık görülmesinden dolayı bu öneriye destek verebilir. IT departmanı sistemi kuracak, mevcut iş yüküne ek yük geleceği için direnç gösterebilir. Analiz sayesinde bu farklı grupların desteği ve direnci netleşir, yönetilebilir. Hem insan faktörü hem de sistem, teknik faktörler değişimi etkilediğinde değişim sadece makine ya da yazılım kurmak değildir. Aynı zamanda insanların alışkanlıklarını ve davranışlarını da değiştirmektir. Örneğin dijital ortamda üretim takip sistemine geçildiğinde operatör hata yaptığım zaman herkes tarafından görülecek diye kaygılanabilir. Ustalar artık ben karar veremeyeceğim diyerek direnç gösterebilirler. Analiz sayesinde sadece teknik maliyetler değil, aynı zamanda insan faktörü de dikkate alınır. Çözüm planına eğitim, iletişim, güven oluşturma gibi insan odaklı adımlar da eklenir. Kaynaklar sınırlı olduğunda önceliklendirme için zaman, personel, bütçe kısıtlıyken enerji ve kaynaklar en kritik ve etkili olacak yere odaklanmalıdır. 5 ayrı hat için aynı anda iyileştirme projemiz var ama Personel, zaman veya bütçe kısıtlı. Her bir hat için, her bir iyileştirme projesi için ayrı ayrı analiz yapılır. Kısıtlı kaynaklar en olumlu olan ve en hızlı sonuç alınabilecek projeye yönlendirilir. Yani değişim var, direnç de var. İlerlemek için dengeyi anlamak gerekir dediğimiz her yerde kuvvet alanı analizi yapılabilir. Amaç destekleyici kuvvetleri güçlendirmek, engelleyici kuvvetleri zayıflatmak veya ortadan kaldırmaktır. Uygulama alanları nerelere olabilir? Teknolojik ve operasyonel değişim projeleri, yeni teknoloji, makine ya da yazılım yatırımı yapılırken, üretim hattına otomasyon eklenirken, organizasyonel değişikliklerde bölümlerin yeniden yapılanması, süreçlerin sadeleştirilmesi, vardiya sistemi değişiklikleri gibi bu tür projelerde destekleyici ve engelleyici faktörler net bir şekilde ortaya çıkarılır. Süreç iyileştirme ve kalite çalışmalarında, Kaizen, 6 Sigma gibi sürekli iyileştirme projelerinde süreci yeniden tasarlamadan önce hangi faktörlerin kolaylaştırıcı, hangilerinin engelleyici olacağını görmek için balık kılçığı, 5 neden gibi kök neden analizinden sonra bulunan çözümlerin uygulanabilirliğini test etmek için kullanılır. Stratejik planlama ve karar alma süreçlerinde uygulanabilir. Alternatif stratejileri değerlendirerek riskleri ve fırsatları netleştirmek için yeni yazılım almalı mıyım, yeni pazar açmalı mıyım sorularına cevap arıyoruz. SWOT analizinden çıkan fırsat ve tehditlerin uygulanabilirliğini test etmede. Yeni pazara girmek istiyorum. Bu bir fırsat olabilir mi? Bu fırsatı değerlendirmek için önümüzde engeller ve destekler nelerdir sorusuna cevap verir. Kararı destekleyen kuvvetler baskın mı yoksa engeller çok mu diye tartılır. Kültürel değişim ve eğitim programlarındaki destek ve direnç noktalarını belirlemek için insan kaynakları ve kültürel dönüşümde uygulanabilir. Kurumsal kültür dönüşümü, iş güvenliği kültürünü geliştirme, çalışanların kalite bilincini arttırma, çalışan bağlılığını yükseltme projelerinde destekleyici ve engelleyici faktörleri belirlemek için kullanılabilir. Paydaşların tepkilerini öngörmek ve proje risklerini yönetmek için paydaş yönetimi çevre yatırımlarında, sosyal sorumluluk projelerinde uygulanabilir. Örneğin fabrikada çevre yatırımı yapılacak. Toplum, çevre mevzuatı destek olabilir, yüksek yatırım maliyeti, geri dönüş süresi engel olabilir. Her durumda amaç destekleyici kuvvetleri nasıl güçlendirebilirim, engelleyici kuvvetleri nasıl azaltabilirim? Bu analiz nasıl yapılacak? Örnek üzerinde bir sonraki videomuzda konuşalım bunu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, neşeyle kalın.